Kiralık 3+1 dairemiz Bayraktar Sokak'ta Mimar Sinan Mahallesi'nde 1. kat asansörlü. Giriş hemen burada. Kiralık dairemizin girişi bu şekilde. Hemen bu şekilde. Ana caddelere, marketlere, otobüs duraklarına toplu taşımaya yürüme mesafesinde. Burası vestiyer alanı. Hemen girdiğimizde sol tarafta şöyle bir oda mevcut. Şöyle bir alan. Şöyle bir alanımız var. Burası sokağa bakan taraf. Şu şekilde Bayraktar Sokak. Kiralık 3+1 dairemiz hemen burada bir salonu mevcut. Isı ve ses yalıtımı yapıldı, mantolaması yapıldı. Daire boyalı verilip boyalı teslim alınacak. Burada uzun bir balkon var. Bu balkon bu daireye ait. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Hem mutfak hem diğer odaya balkonu da mevcut. Kiralık dairemizin hemen şöyle devam ettiğimizde burada mutfağını görüyoruz. Buradan da balkona çıkış var. Mutfak dolapları, kombi sistemi. Ve burada bir alaturka tuvalet var. Burayı depo olarak da kullanabilirler veya bu şekilde de kullanılabilir. Banyo burası, duşakabin WC'li banyo dolabı. Aslında gayet de geniş. Yani şöyle bakıldığında geniş bir banyosu var. Burası bir diğer odası. Burası arkaya bakıyor. Arka cephesi. Şu şekilde. Ve hemen burada bir odası daha var. Şöyle gösterelim. Ferah, aydınlık bir daire. Boyası yapılacak. Boyalı teslim edilip boyalı teslim alacağız. Kombili altta daireleri var. Burada bir odası. Yatak odası olarak geçiyor muhtemelen. Burada bir diğer odası. Burada banyo WC. Burada alaturka tuvaleti depo olarak da kullanılabilir. Bu şekilde de kullanılabilir. Burası giriş bölümü. Hemen burada mutfak var. Bu 3 oda, 2 oda mutfaktan balkona geçiş var.
Çok merkezi bir lokasyonda otobüs ve minibüs duraklarına yürüme 5-6 dakika mesafede, marketlere yürüme 5-6 dakika mesafede, devlet okullarına yürüme mesafesinde. Kiralık dairemiz Çekmeköy Mimar Sinan Mahallesi'nde. Elektrik, su, doğalgazı ayrı, merkezi uydu sistemi ve fiber internet altyapısı vardır. Detayları almak, gayrimenkulü görmek için bizleri arayabilirsiniz. Emlak İstasyonu olarak buranın kiralamasında tek yetkili firmayız. Şu şekilde tekrar gösterelim. Detaylar için bizlere ulaşabilirsiniz.